Poncikplay. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni gelen spoilerları göstereceğim. Ve videonun sonunda ise güzel yeni bir kod geldi arkadaşlar. Onu vereceğim. Hadi başlayalım. Arkadaşlar mükemmel bir kıyafet paketi geliyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok güzel bir upuzun saçı var. Onu sonra göstereceğim. Arkasını görmelisiniz saçın arkadaşlar. Elinde bir değnek tutuyor. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ben bu değneğin amacını bilmiyorum. Kıyafet paketine bakalım ilk önce. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kıyafetin böyle tüllü, örtülü bir kıyafet var arkadaşlar. Altın böyle. Ayakkabısının bir tanesi yok. Bir tane ayakkabı da böyle dolanmış altın. Arkadaşlar çok güzel bir kanat var altın gördüğünüz üzere. Kızın küpesi var. Bakar mısınız arkadaşlar? Yuvarlak bir küpesi var. Ee, kıyafetinin üstünde bir tane çiçek şeklinde bir altın kolye, ay bilezik var. Arkadaşlar yeni yüz çok güzel. Gördüğünüz üzere e, yeni yüzümün böyle daha altın. Gözleri altın parlıyor. Bir de gö e, göz farı var. Hala, hatta allığı bile biraz altın. Arkadaşlar saçı önden bakarsak böyle iki tane perçem çıkarmış ve böyle örgülü bir saç ama arkasına bakmalısınız. Arkasında o örgülü bölümler bir tokayla bağlanmış. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi bu ne tarz bir örgü bilmiyorum. Çok güzel upuzun bir saçı var, bence bayağı havalı bir saç. Evet arkadaşlar. Yeni bir hayvan geliyor. Adı Hippogrif. Yani arkadaşlar gördüğünüz üzere çok e, böyle bir gagası var. Yüz, gözleri e, az önceki kıyafet paketi gibi altın biraz. Arkadaşlar bu sanırım kuş kafalı at vücutlu bir hayvan. Yani mitolojik sanırım. Yani gerçek olmayan, var olmayan bir hayvan arkadaşlar. E, kıyafet paketimize çok uyumlu. Gördüğünüz gibi çok tatlılar arkadaşlar. Arkadaşlar spoilerımız bu kadardı. Şimdi size vereceğim kod e, sürpriz neyi gör, göstereyim. Arkadaşlar bu üstündeki tişörte bakar mısınız? E, bu üstündeki tişörtü vereceğim size. Gördüğünüz gibi böyle konuda e, piksel yazıyor. Önde e, şu en son verilen ücretsiz posterin e, fotoğrafı var diyebiliriz. Arkasında da P K X D yazıyor. Şimdi bunu nasıl alabileceğinizi, yani kodu söyleyeceğim arkadaşlar. Öncelikle çoğu kişi kodu nereden veya nasıl gireceğimizi bilmiyor. Yanında gösterdiğim videoyu bakın arkadaşlar. İlk önce P K X D'nin web sitesine gireceksiniz. Orada hesabınızın şifresini yazarak, e, yani hesabınızın şifresi onu yazarak arkadaşlar giriş yapabilirsiniz. Oraya kod yazdığınızda, oyuna girdiğinizde tekrardan size e, aldığınız eşya şeyi arkadaşlar veriyor. Arkadaşlar o web site dediğim e, yere girdiğinizde promo kod diye bir yer var. Promo kod yerine şimdi size dediğim kodu yazın. P K X D na pixel. Arkadaşlar kodu bu yukarıda gösteriyor zaten. Ee, bu sırada sadece bu kodu yazmıyorsunuz o promo kod yerine. Yeniyseniz söyleyeyim arkadaşlar. Oraya herhangi başka bir, mesela size elmas kodu veriyoruz, o tarz şeyler verdiğimizde o kod bölümüne yazıyorsunuz arkadaşlar. O bölüme yazıyorsunuz. Evet, umarım videomu sevmişsinizdir. Umarım bu spoilerları sevmişsinizdir yani. Ve arkadaşlar bugün hemen hızlıca gelsin. Saçı çok beğendim. Umarım videomu sevmişsinizdir. Abone olup like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Görüşürüz.